Herkese merhabalar. Eminim ki yılbaşı için böyle güzel menü düşünceleriniz olmuştur, fikirleriniz olmuştur. Benim de böyle bir tatlı bir katkım olsun istedim. Tabii ki de her zamanki gibi tatlı yapacağım sizlere. Çok kolay bir tarifle geldim çünkü bazılarınız belki çalışıyordur, zamanı yoktur diye düşündüm. Herkesin evinde olabileceği malzemeleri düşünüp böyle altı meyveli, üzeri çok güzel bir kek, fırında yapabileceğiniz çok güzel bir tatlı fikriyle geldim ve gerçekten dakikalar içerisinde yapıp pişirip sıcak sıcak keyfini çıkartabileceğinizi düşünüyorum. İsterseniz gelin tarifimize geçelim. Tarifimize başlamadan önce şunu bir kenara çekiyorum. Ben bugün tatlandırmak amaçlı üstteki kekimi, üst kısımdaki kekimi böyle dut kurusu kullanıyorum arkadaşlar, yüz gram kadar ve dut kurusunda böyle bir kahve öğütücünü de çekiyorum. İsterseniz rondoda da çekebilirsiniz ama böyle daha unun olduğu için ben kahve öğütücüsüne çekmeyi tercih ediyorum. Hemen çekeceğim. Evet, dutumuz şu anda bayağı böyle un un oldu. Hemen size yakından da gösterelim. Bakınız, bayağı un un hale geldi. Şimdi ben bunu e, rondoma aktaracağım. Rondoda e, tereyağı kullanacağım birazcık. Dilerseniz tabii ki de böyle hani zeytinyağı veya Hindistan cevizi yağı da kullanabilirsiniz ama bu yılbaşı olduğu için ben bunu kullanmayı tercih ettim. Tereyağlı yapmak istedim. E, tereyağımı koyuyorum. Normalde bazı keklerde tereyağı ve şeker karıştırılır. Hatta creaming denir buna. E, ben de bu sefer rondoda hani daha hızlı olması için e, dut unumu ve şeker olarak kullandığım, şeker yerine kullandığım ve tereyağımı birazcık rondomda çekeceğim. Kapağını kapattım rondomun ve çalıştırmaya başlıyorum. Hemen bakalım. Bayağı aslında böyle mikserde yaptığımız kıvama gelmiş. Şöyle aralarda tereyağlarım kalmış. Bu arada tereyağınız mutlaka mutlaka oda sıcaklığında olmuş. Bayağı krema gibi oldu aslında. Tam istediğim kıvama eriştim. Şöyle yanlarını sıyırıyorum ki bir daha çalıştırdığımda yanları da tekrardan karışsın. Şimdi o tereyağları tekrardan çevirmiyorum çünkü diğer malzemelerimi ekledikten sonra çevirsem hiç problem olacağını düşünmüyorum. Bir tane yumurta ekliyorum. Vegan olanlar e, tamamen chia'dan böyle bir yumurta yapabilirler alternatif olarak. Yumurtamı ekledikten sonra yurt dışından aldığım şu vanilyayı kullanmayı çok seviyorum biliyorsunuz. Güzel bir aroma katıyor. Onu e, ekliyorum. Şekerli vanilin kullanmayı tercih etmiyorum. Dilerseniz saf böyle e, vanilya çubukları var. Birazcık fiyatlı, o yüzden onları kullanmıyorum ama onu da kullanabilirsiniz tabii ki de. Ardından da e, tekrardan kapatıyorum rondomu ve bunları da bir araya getirene kadar çekiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Bu arada mikserle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu arada dut tozu kullanmak istemeyenler normal böyle Hindistan cevizi şekeri kullanabilirler veya bir miktar soğuk sıkım pekmez, hurma suyu, elma suyu konsantresi gibi bir şeyle de tabii ki de harçlarını tatlandırabilirler. Tam mikserde yaptığımız gibi olmuş. Güzel güzel böyle bir araya gelmiş. Hemen kıvamını size gösteriyorum ve kremamsı bir kıvamı var. El çırpıcısıyla da yapabilirsiniz bu arada arkadaşlar. İlla mikser veya rondoya da ihtiyacınız yok. Ama benim böyle daha kolayıma geliyor. O yüzden bunu tercih ediyorum.
Şimdi içine böyle bir su bardağı kadar, bu iki yüz mililitrelik su bardağı yaklaşık böyle doksan beş yüz gram etti buradaki unum. Unumu ekliyorum. E, ardından da tarçınımı ve karbonatımı ekliyorum. E, şimdi karbonatı aktive etmemiz için böyle bir miktar ya sirke ya da limona ihtiyacınız var. Şöyle üzerine birkaç dilim, bakın siz de görüyorsunuz kabardı. Birkaç dilim diyorum pardon, birkaç damla limon ilave ettim. Ve şimdi rondomun kapağını kapatıyorum. Tekrardan çekmeye devam ediyorum. Çok fazla çekmeyeceğiz. E, yeter ki hani unumuz e, diğer harcımızla karışsın. Şimdi bu harç her zaman bildiğiniz böyle hani kek harcınıza akışkan bir harç olmayacak. E, hemen böyle bir iki yemek kaşığı kadar sütümü ekliyorum. Veganlar yine vegan bir süt kullanabilirler. E, çünkü bu daha böyle farklı, hani meyveyle olacağı için, meyvenin de altında suyu olacağı için hani çok fazla sulandırmama, sıvı bir harç yapmama gerek olmuyor. Alttaki meyvenin böyle sululuğu açıkçası keke geçiyor ve çok lezzetli oluyor. Şimdi köşeleri de aldım. E, unu koyduktan sonra çok fazla karıştırmamaya özen gösteriyorum. Çok fazla karıştırırsanız e, undaki gluten ortaya çıkıyor ve e, böyle kas katı bir hamur oluyor. Un açısından da eğer böyle glutensiz besleniyorsanız badem, badem unu kullanabilirsiniz veya kara buğday unu kullanabilirsiniz veya böyle daha böyle zengin bir şey istiyorsanız yarım un, yarım badem unu kullanabilirsiniz. Onu da her zaman gibi söylüyorum. Evde rondonuzda kendiniz yapabilirsiniz. Bütün malzemelerimi koydum. Zaten artık malzemelerimiz bu kadardı. Tekrardan rondomu çalıştırıyorum. Ve bir otuz saniye kadar daha çalıştırdım. Kek harcımı size göstermek istiyorum. Dediğim gibi akışkan değil, daha böyle katı bir kek harcınız olacak. Şimdi bu hazır. Meyvelerimizi hazırlamamız lazım. Sonunda kalan bütün böyle e, buzluktaki meyvelerimi çıkardım. Frambuaz, böğürtlen ve birazcık da muzum vardı. Buna e, şöyle bir tarçın eklemesi yapacağım. Bu tamamen opsiyonel. Beni bildiğiniz için artık söylememe gerek yok sanırım bunu. Birazcık birkaç damla limon koyuyorum. Dileyen biraz daha tatlı olsun benim tarifim diyen birazcık böyle bir hurma suyu ekleyebilir veya elma suyu konsantresi ekleyebilir veya kullanıyorsa Hindistan cevizi şekeri ekleyebilir. Ben eklemeyi tercih etmiyorum. Zaten meyvelerimin şekeri benim için yeterli olacaktır. Şöyle bir karıştırıyorum kaşığımla. Hele ki böyle muz kullanırsanız, bu da bu arada buzluktan çıkan ama illa buzluktan çıkmasına gerek yok meyvelerinizin. E, muzun tatlılığı bana yetecek diye düşünüyorum açıkçası. Ardından böyle fırına giren güzel bir şey alıyorum. Çünkü bunu ben hani bunu da servis edeceğim için güzel bir şey olmasına özen gösteriyorum. Tabii ki de Pyrex'te de yapabilirsiniz. Elimde birazcık tereyağı vardı. Tereyağını her yere dağıtıyorum. Çünkü kekim de çıkacak biliyorsunuz, servis ederken bizi zorluk yaratmasın diye. Şöyle tereyağıyla her yeri yağlıyorum. Güzelce kabımı yağladım. Şimdi meyve karışımımı koyuyorum. Bu arada elma da çok yakışır. Belki elmayı bir tık pişirseniz güzel olabilir diye düşünüyorum elma katmadan önce. Her türlü meyvenizi koyabilirsiniz. Bu meyveler daha böyle çabuk pişen meyveler olduğu için ve yumuşak oldukları için bunları pişirmeden koyabiliyorum. Şöyle güzel eşit bir şekilde yayıyorum. Ardından da kek harcımı şöyle üzerine koyuyorum. En son düzelteceğiz tabii ki de üstünü. Bütün harcımı koydum. Bu arada harç birazcık daha fazla olsun diyorsanız iki katı veya bir buçuk katını yapabilirsiniz. Aynı şekilde meyvesi daha fazla olsun diyorsanız tabii ki de meyvesini de dilediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Şimdi ben güzelce eşit bir şekilde yayıyorum. Üst harcını gayet güzel eşit bir şekilde koydum. Şimdi önceden ısıttığım yüz yetmiş yüz yetmiş beş derecelik fırınıma veriyorum. Arkadaşlar yaklaşık yirmi dakika pişirdim. Böyle bir kürdan yardımıyla baktım. Temiz çıkıyor. O zaman ne demektir? Pişmiş demektir. Şimdi isterseniz bir içine bakalım nasıl olmuş. Size biraz yakından da göstermek istiyorum. Hala sıcak. Bence hafif ılıkken zaten servis etmek en güzeli. Şöyle bir tabağa aldım. Altında sulu sulu meyvenin suyu ve üstünde de güzel böyle pişmiş bir kek harcımız var. Vallahi ellerinize sağlık. Çok güzel oldu. Gerçekten bu tatlının yeri bende farklı. Çünkü yani gerçekten keki çok lezzetli. Altındaki sulu meyvesi şu anda bunu anlatırken böyle ve bakarken ağzım sulandı. Çok güzel. Hemen bir tadına bakıyorum. Muzlu kısmı geldi şu anda. Çok güzel. Şimdi bunu mutlaka mutlaka sıcak yiyorsunuz. Onu bir söyleyeyim. Ardından lezzetini anlatmak istiyorum. Altında sulu sulu bir meyve. Muhteşem güzel pişmiş sıcak suyuyla birlikte üstündeki kek kısmının tam böyle buluştuğu kısımda böyle bir yumuşaklık var. Ardından kekin üst kısmında böyle bir kızarıklık var. Muazzam olmuş. Dilerseniz böyle bir kuru yemiş eklemesi yapabilirsiniz ama aynen bu şekilde gerçekten çok lezzetli olduğunun garantisini sizlere verebilirim. Dakikalar içerisinde yapıyorsunuz rondonuzda veya işte mikserinizde. Ardından birleştiriyorsunuz, fırına veriyorsunuz. yirmi dakika sonra sofralarınızda. Umarım da bu tarifim sizlerin yılbaşı sofralarınıza misafir olur. Tabii ki de başka sofralarınıza da misafir olabilir. Umarım bu sene bizim için gerçekten çok güzel olur. Çok hani sağlıklı, güzel haberler alabileceğimiz, başarı dolu, huzurlu ve güzel bir sene diliyorum herkese şimdiden. Evet. Bu espriyi tabii ki de yapmayacağım. Seneye görüşürüz. Seneye e, güzel tariflerimizle, içeriklerimize devam ediyor olacağım. YouTube'a e, tarif istekleriniz olsun, içerik istekleriniz olsun. Her zamanki gibi onları aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum gerçekten. YouTube'da şu anda kaçıncı senem oldu bilmiyorum. Herhalde bir ikinci senemizi bulduk. Çok güzel bir grup olduğumuzu düşünüyorum. Hakikaten hani yorumlarınız olsun, bana desteğiniz olsun. Gerçekten hepinize teker teker çok çok teşekkür ediyorum. Artık bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere veya içeriğimize diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.